Evet, diğer örneğe geçiyoruz. 4E mesai takip örneği. Yine açalım Word dosyasını, senaryosunu. İlk önce okuyalım. Bir firmada normal mesai ve fazla mesai olmak üzere iki tür çalışma sistemi vardır. Normal mesai saati 8 saat olup saat 8.30'da başlamaktadır diyor. Saat 12.30'da 30 dakikalık bir yemek molası vardır. Firmada dakika üzerinden ücret hesabı yapılmaktadır ve normal mesainin dakikası 10 kuruştur. Bunu biz örneğimizde rakamlar uygun çıksın diye böyle yapıyoruz. Yoksa dakikaya çalışma ücreti diye bir şey genelde olmaz. Saatlik olur. Burada dakikalık hesap edin diyor. Ona göre işlem yapın diyor. Fazla mesaiye kalan işçi de fazla mesaiye kaldığı her dakika başına 35 kuruş almaktadır diyor. Şimdi verilen mesai XLS yani Excel dosyası var diyor. Evet var. Açıp incelediğimizde bakın orada bilgiler yer alıyor. Sicil numarası işçinin, çalışma tarihi, çalışma bitiş zamanı. Başlangıç 8.30'muş zaten belli. Bitiş zamanı lazım bize. Buraya kaç tane kayıt bakın? 998 kayıt var. 999 satır var. Bir de sütun başlığı 999. 998 tane kayıt burada mevcut. Bu Excel tablosu sicil nos, çalışma tarihi, çalışma bitiş zamanı bilgilerinden oluşuyor. Peki işte diyor bu dosyadan diyor mesai FileMaker dosyasına aktarın verileri diyor. Çünkü FileMaker dosyasında hiçbir kayıt yok diyor. Bakın burada hiçbir kayıt yok. Kayıtları diyor o dosyadan buraya bir aktarın ilk önce diyor. Bildiğimiz transfer işlemi. Hemen yapalım o zaman. Dosya kayıt al dosyadan diyorum. Nerede dosya diyor bakın. Dosyam benim masa üstünde FileMaker uygulama 03'ün içindeki mesai takip klasörün içinde. İşte buradaki Excel dosyası. Buradan aç diyorum. Bu dosyadan ilgili sütun başlıklarına karşılık gelen alanları almak üzere eşleştirmelere bakıyorum. Sol taraf Excel dosyasının sütun başlıkları, sağ taraf FileMaker dosyasının alanları. Eşleştirmelere dikkat ediyorum. Sicil no, sicil no'ya doğru, çalışma tarihi, çalışma tarihine doğru, çalışma bitiş zamanı başlamaya denk gelmiş. Bakın bunu şuradaki oktan tutup şöyle yer değiştiriyorum. Bitiş bitişe gelecek. Şu oku da mutlaka koyuyorum ki oradan transfer olsun. Diyelim ki koymadık. Bakın şimdi diyelim ki koymadık. Öyle bir örnek yapayım. Şuraya işaretlemeye de dikkat edin. Sütun başlığı gelmesin diyeydi bunun işareti. Al dediğimiz anda bakın. Şurada da işlemi çalıştır diyelim.
Al dediğiniz anda bakın oradan bilgiler geldi. Bakın 998 kayıtı buraya aktardı ama bak bitiş zamanlarını aktarmadı. Görüyor musunuz? Çünkü biz o oku kaldırmıştık orada. Şu 8.30'lar nereden geldi derseniz hemen alanları inceliyorum. Bakın burada çalışma başlama zamanına bir özellik verilmiş. Hatırlarsınız bu özelliği. Veri özelliği 8.30 kendiliğinden girilsin özelliği. Otomatik giriş özelliği verilmiş bakın. Yani herkesin başlama zamanı belli ya. O 8.30'u ben girmekle uğraşmayayım. Her yeni kayıt dediğimizde bu bilgiyi kendisi girsin özelliği verilmiş. Oradan kaynaklanıyormuş. Peki onu da anlamış olduk. Peki bir yanlışlık yaptık. Ne yapacağız şimdi? Bütün kayıtları siliyorum. Şuradan kayıtlardan tüm kayıtları sil diyorum. İşi baştan yapacağım şimdi. Yani burada bir problem yok. Ama tekrar bir daha al derseniz üstüne kayıt olursa düşünün 998 kayıt 2000'e yakın kayıt haline gelir. Bir yanlışlık olur. O yüzden transfer ettiğiniz kayıtları silip tekrar baştan kayıt al işlemi yapabilirsiniz. Evet. Geliyorum mesai dosyasından Excel dosyasında. İşte bakın burada Sicino Sicino'ya gelecek. Çalışma tarihi çalışma tarihine gelecek. Çalışma bitiş zamanı bitiş zamanına gelecek diyerek şu oku koyuyorum. Yani bu okun anlamını öğrenmek için yaptık biraz önceki işlemi. İlk sütun başlığı olduğu için onu getirme. Tamam. Al dediğimiz anda. Şimdi şunun anlamı da ne olduğunu konuşalım. Bakın bunun gelme sebebi. Hani otomatik veri giriş özelliği diye bir özellik var ya, o 8.30'u getiren. Onu soruyor burada. Diyor ki verileri getirirken diyor dosyanın içindeki özellikleri dikkate alayım mı diyor. Evet al diyoruz biz. Yani işte o 8.30'ları gireyim mi demek istiyor. Evet gir demek oluyor burada. Yani FileMaker dosyasında bazı alanlara özellik varsa bu veri transferi sırasında bazen o özelliklerin çalışmaması istenebiliyor. İşte çalışmasını istiyorsanız buna çentik koymuyorsunuz. Hayır çalışsın o özellikler diyorsanız buna çentik koyuyorsunuz ki oradaki otomatik sistemler bu sefer çalışıyor. Çünkü kayıtları biz o an girmiyoruz. Hepsini birden girdiğimiz için o özelliklerin de çalışmasını sağlıyoruz. Al diyerek verileri 998 tane kaydı bir anda buraya girmiş olduk bakın. Bu şekilde işlem yaptık. Şimdi eksik bırakılan alanları oluşturun diyor. Şimdi aşağıdaki sorulara göre bize neler istediğine bağlı olarak gereken alanları oluşturalım. Şu anki duruma göre ne alan oluşturuyorum bilmiyoruz. Sorulardan gidelim bu sefer. Yani şu alanı oluşturmam lazım, şunu bulmam lazım gibi öyle gidelim. Şimdi birinci soru biraz genel kültür, matematik genel kültürü sorusu. Onu beraber düşüneceğiz. İlk önce sizin düşünmenizi, o rakamı sizde bulmanızı istiyorum. Zaten cevaplar yanına yazılmış ama yani bu cevaplar nasıl bulundu acaba? Onu merak etmenizi istiyorum özellikle. Şimdi diyor ki fazla mesaiye kalanlar yüzde kaç daha fazla ücret almaktadırlar? Şimdi bakın bunu şurada kağıt üzerinde çalışalım.
Normalde 10 kuruş alan bir kişi fazla mesaide 35 kuruş alıyormuş. Şimdi şöyle bir şey değil bu bakın. Yüzde kaçtır değil. Bakın. 10 kuruş alırken aradaki fark kadar daha fazla alıyorsa o da 25 kuruş demektir. Yüzde kaç fazla almaktadır? İşte böyle bir içler dışlar çarpımı. Yüzde 25 çarpıp 10'a böleceğiz. 250 katı daha fazla. Yani katı demeyelim onu da. Yani %250 daha fazla ücret almaktadırlar. Fazla mesaiye kalanlar demek. Yani 10 kuruş yerine 35 kuruş almak %250 daha fazla ücret almak demektir. Bu onu söylüyor. Bunun dosyayla alakası olan bir soru değil. Bu temel bir genel kültür, matematik genel kültürü sorusu olarak konmuş buraya. Peki. Şimdi B şıkkı. İşçiler Temmuz ayında toplam kaç dakika çalışmıştır? İyi de bu bilgi bizde yok ki. Ha işte şimdi o alanları oluşturmaya başlayan şu sorunun cevabını verebilmek için kişilerin çalışma süresini bulmam lazım ve dakika cinsinden. Bunu unutmayın. Şuradaki 30 dakika yemek molasını da unutmayalım. Evet. Şimdi geliyorum, bir alan oluşturmam lazım. Çalışma süresi diye bir alana ihtiyacım var. Çalışma süresi alanı hesaplama. Şimdi dikkat. Çalışma bitişten çıkartırsam çalışma başlamayı, burada çıkan sonuç bir kere saniye cinsindendir. Bunu hatırlıyorsunuz. İki zaman alan tipi bunlar çünkü. İki zaman arasında matematiksel bir işlem yapılır, ortaya bir sayı çıkarsa o saniyedir. Şimdi bunu dakikaya çevirmek için bu işlem bittikten sonra çıkan sonucu eğer 60'a bölersem bunu dakikaya çevirmiş olurum. Tamam mı? Buradaki olay o. Yani çıkan saniye sonucu dakikaya. Çünkü soruyu dakika cinsinden soruyor. Toplam kaç dakika çalışmıştır dediği için. Bu her bir kişinin birim çalışması. Ancak bir de bunu çıkan sonuçtan eksi 30 diyerek ne yapmam gerekiyor? İşte öğlende 30 dakikalık yemek molasında çalışma süresinden çıkartmam gerekiyor ki sonuç doğru çıksın. Yoksa 30 dakikayı da çalışıyor gösterirsem bir yanlışlık olur. Eksi 30 diyerek. Burada parantez sadece şurası için önemli. Önceki çıkartma yapılıp 60'ta bölündükten sonra ondan 30 çıkart uygundur. Evet. Sonuçta sayı çıkacak, doğru. Tamam diyorum. Şimdi bu her bir çalışmanın. Bir de ben bunun toplamını alayım. Toplam ne kadar çalışmışlardır diyor ya. Toplam çalışma süresi diyorum. O da özet alan. Yani çalışma sürelerini bana toplayacak. Çalışma sürelerini toplayacak. Evet. Tamam dedim. Bakın buraya getirdi o alanları. Biçimle çok uğraşmıyorum şimdilik. Oluşturduğum alanları şuraya sadece yerleştireceğim. Sadece formül olduğunu göstermek için şöyle bir Zemin rengini sarı yapacağım. O kadar. Fazla biçimle zaman kaybetmiyorum. Peki. Şimdi bakın bu toplam tümü için 600.580 dakika çalışmış işçiler toplamda. Şimdi soru şu. Temmuz ayında diyor ne kadar çalışmışlardır? Bul. Şu yöntemi kullanıyorum. Yıldız nokta 07.2019. Evet. Bakın 64.440 dakika çalışmışlardır. Doğru. Bakın bu mesela 600 dakika çalışmış bu işçi. 1253 numaralı işçi. İşte burada tam 106 tane Temmuz ayındaki çalışma sayısı bu. 106 işçi, aynı işçiler de olabilir. Temmuz ayında çalışmışlar. Toplam 64.440 dakika çalışmışlar diyorum. Ha, bunu saat olarak da sorabilirdi. Bunu da 60'a bölüp saatini bulurdunuz. Mesela böyle de olabilirdi. Dakika sorduğu için biz dakika üzerinde işlem yapıyoruz. Zaten meraklısı şuradan 600 dakikayı da kafadan da hesap edebilir. 8.30'dan 30 dakikayı da çıkarıyorum. Yemek molası. Aradaki fark 600 dakika eder. Yani tam 10 saat çalışmış bu kişi bakın. Zaten gözüküyor. Evet. 30 dakikayı çıkarırsak yemek molası için. Sicil numarası 1676 olan işçi toplam kaç lira ücret almıştır? Ha, şimdi ücret diye bir alanımız yok. Ücret neymiş bakın. Normal mesainin dakikası 10 kuruş. Fazla mesainin 35 kuruş. Şimdi ben bu kişinin fazla mesai yaptığını nasıl bulacağım? Şimdi kişilerin normal mesai saati 8 saat olduğuna göre ne kadar fazla mesai yaptıklarını bulmam gerekiyor. Şimdi çalışma süresi içinden 8 saatin dakika karşılığı 60 çarpı 8 480 dakika eder. O zaman çalışma süresi eksi 480 demek kişinin ne kadar fazla mesai yaptığını gösterir. O zaman ben buraya öyle bir alan oluşturuyorum. Bir kere normal mesai saati 480 dakika, o kesin. Evet. Hatta onu da yazalım. Normal mesai direkt diyorum ki bakın buna hesaplama olarak oluştur. 480 değerini otomatik getir. Herkes 8 saat çalışmak zorunda. Bu olsun. Fazla mesai, tamam. O da şudur. Oluştur. Toplam çalışma süresi eksi normal mesai. Eksi olacak. Dikkat. Tamam. Sonuç sayı çıkacak. Doğru. Şimdi normal mesaide aldığı ücret 10 kuruş olduğuna göre normal mesai ücreti diyelim.
Normal mesai saatini, normal mesai süresini çarparım 10 kuruşla. Kuruş cinsinden değil, lira cinsinden yazıyorum şu an. Çünkü kaç kuruş almıştır diye sormayacağım. Büyük ihtimal lira almıştır dediği için 10 kuruş 0,10. Normal mesai süresini çarparım 10 kuruşla. Bu normal mesai ücreti olur. Fazla mesai ücreti ise nedir? Fazla mesai süresini bu sefer çarparım 35 kuruşla. Peki toplam ücreti nedir? O da normal mesai ücretiyle toplarım fazla mesai ücretini. Ben biraz uzatıyorum tabi bu işi. Çok daha kısa yapmak falan mümkün. Ben biraz uzatıyorum. Bir de bunların toplamını alayım. Yani toplam ücretlerin toplamı diyelim ona da. Bütün işçiler toplam ne kadar ücret almıştı? O da özet alan olacak zaten. Toplam ücretlerin toplamı özet türünde. O da toplam ücretleri toplayacak. Peki. Bakın oluşturduğumuz alanlar buralara da yerleştiler. Hemen şöyle bir derleyip topluyorum. Çok zaman kaybetmeyeceğim dediğim gibi. Şöyle birazcık toparlayacağım sadece. Evet. Etiketleri şöyle. Evet, yeterlidir. Şunları da bir tek renklendirip sağa yaslayıp, bazısı ücret değil ama. Evet, onun için şöyle yapalım. Sadece parasal olanları, tamam mı? Şu 4, son 4'ü, onları bir de sağa yaslayıp para birimi olarak biçimlendireyim. O kadar. Fazla dediğim gibi şeye girmiyorum. Şöyle biçimlendirdim. Yoksa biçim gerçekten önemli aslına bakarsanız. Peki. Şimdi sicil numarası 1676 olan kişi toplam kaç lira ücret almıştır diyor. Yani şu aldığı toplam ücret. Sadece o kişiyi bulunca bakın. Bul diyorum. Sicil numarası 1676 olan kişi bakın toplam 415 lira ücret almıştır. Doğru. Bu yaptığı çalışmadan 48 lira almış ama toplam bakın 5 kez çalışmış. Görüyor musunuz? 5 kez çalışma işlemi yapmış. O yüzden aldığı ücretlerin toplamı da buradan görülebilir. Biz şurayı kullanalım. Orası hani gerekirse listeli görmek isterse kullanıyor. Mesela bakın şurada fazla mesai yapmadığı bir gün bu.
Bugün 300 dakika fazla mesai yapmış. Bugün yine fazla mesaiye kalmamış. Bugün 200 dakika fazla mesai. Yani fazla mesai ücreti alamadığı günler, fazla mesai yapmadığı günler. İşte o şekilde gözüküyor. Toplamda 415 lira almıştır. Peki. Aralık ayında toplam kaç lira fazla mesai ücreti ödenmiştir diyor. Ha şimdi biz fazla mesai ücretlerinin toplamını alan bir alan oluşturmadık. Buna ihtiyaç var. O zaman bir özet alan daha ihtiyaç gözüküyor. Hemen girip ekliyoruz. Diyoruz ki toplam fazla mesai ücreti diye bir alan oluşturuyorum. Türü özettir. Evet. Fazla mesai ücretlerini toplayan bir alan olsun deyip bunu da buraya dahil ediyorum. Evet. Şöyle onu da şunların altına alayım. Evet. Şöyle yapayım onu da öbürküler gibi. Şunu çoğaltayım. Şuraya yerleştireyim. Çift tıklayıp sen toplam fazla mesai ücretisindir diye şöyle belirleyeyim. Evet. Şimdi soru: Aralık ayında fazla mesai, toplam fazla mesai ücreti ödenmiştir. Kaç lira diyor. Buluyorum. Aralık ayı yıldız nokta 12.10 2019 deyip Enter'a basıyorum. Cevap 3066 lira. Evet doğru, bak şurayla da karşılaştırınca cevabı burada da bulduğumuzu görüyoruz. Son soru: Nisan ayında toplam kaç dakika fazla mesai yapılmıştır diyor. Bakın bu sefer de fazla mesaileri toplayan bir alanım yok. Fazla mesaileri toplayan bir alanım yok. Şurada da fazla yazmayı unutmuşuz. Onu da şuradan düzeltelim hemen. Böyle sonradan gözünüze ilişken şurada bakın fazla yazmayı unutunca şuradaki Z harfi, onu şuradan hemen değiştirelim. Evet. Fazla mesai toplamı. Kaç dakika fazla mesai yapılmıştır? Fazla mesailerin toplamı. Toplam fazla mesai diye bir alan oluşturuyorum. Tamam. Özet türünde o da bana fazla mesaileri topluyor. Ya soru olduğu için eklemek zorundayım. Yani bu onu gösteriyor. Hatta onu farklılık olsun diye şunun yanına alayım. Tamam mı? Biraz değişiklik olsun diye. Şurayı da biraz yana doğru açayım. Tamam. Bu da toplam fazla mesaileri gösteriyor. Evet şöyle bir tek zemin rengi sarı olsun. Evet. Şimdi tümünü bul deyince bakın şu ana kadar toplam 121.540 dakika fazla mesai yapılmış. Nisan ayını soruyor bize. Bul. Nisan ayı yıldız nokta 04.2019 Enter deyince de bakın 6580 sonucunu burada buluyoruz. Evet, sonuç itibariyle burada da şunu tekrar hatırlamış olduk. Demek ki oluşturacağımız veri tabanı yapısında baştan düşünemediğimiz alanları daha sonradan da ekleyerek gerekli Sonuçlar bu şekilde bulunabilir. Tabi burada biraz matematik kurgusu, mantık, muhakeme tabii ki ön planda gözüküyor. Yine basit bir örnek. Ufak ince detaylarına dikkat ettiğiniz sürece bir sorun yaşamayacağınız örneklerden biri. Evet, böylece bu örnek de tamamlandı.